Anlatacaklarımı gerçekten dinleyeceksiniz.
Herhalde nerede doğduğumu, çocukluğumun nasıl geçmiş olduğunu istersiniz.
O halde Zeytinburnu'ndan başlayalım.
Birden takip ediliyormuş hissine kapıldım. Surlar solumda kalacak şekilde ilerledim. Omzuma bir el dokundu. Sanki geçmişten gelen bir el.
Yıllar boyunca sahili görmeden güne başlanamayacağına ikna olmuştum. İnsan sonsuzluk hissi olmadan yaşayabilir mi ki?
Babamlar 40 yıl önce buralara göç etmişler. Yani benim hikayem buralardan başlıyor. Göç bende, yani ruhumda hep devam etti.
Küçükken babamın buralarda bir dükkanı vardı. Tren yolunun tam karşısındaydı. Elimde sefer tası her gün ona yemek taşırdım. Yine bir gün elimde sefer tası Zeytinburnu sokaklarında dolanırken onu gördüm.
Hepsi yaşandı bunların. Aşağı yukarı ne olduysa burada Zeytinburnu'nda oldu. Ben insanlığın ve dünyanın hallerini burada tanıdım.
O günlerde dünyanın merkezi bizim mahallenin berberiydi. Aynı anda yedi dil birden konuşulurdu.
Ne zaman tuhaf rüyalar görürsem sabah namazına kalkar, abdest alır, Merkez Efendi Camisi'ne giderim.
Yenikapı Mevlevi Hanesi'ne yürürken aklımda Şeyh Galip'in bir şiiri, içimde esenlik vardı.
Pırıl pırıl soğuk bir Nisan günüydü. Dondurucu rüzgardan korunmak için çenesini göğsüne gömmüş bir adam martılara simit atıyordu.
Belki de burayı bu yüzden seviyorum. Asla yalnız kalamıyorum burada. Çünkü hayat bu sokaklarda iliklerime kadar işliyor. Bu yüzden galiba seviyorum.
İnsan çocukluğunu cebinde taşırmış. Dünyanın neresine gitsem Zeytinburnu sokaklarında oynadığım oyunlar cebimde misket gibi duruyor.
Surların üzerinden bir yeniçeri bana bakıyor. Kimseye inandıramıyorum ama orada öylece duruyor işte. Pos bıyıkları ve kırmızı sahtiyan çizmeleriyle bana bakıyor.
Cebime biraz taş doldurdum ve sahile doğru yürüdüm. Bütün dertlerimi taş haline getirip uzaklara fırlatmaktı niyetim.
Korkunç bir şey bu. Aynı zamanda hem mutsuz hem de feci derecede mutluyum. Bir şeyi bu denli istemek çok güzel bir şey.
Belediye binasının oralarda rastlamıştım ona. Elindeki gazeteye öylesine dalmıştı ki cebine sakladığı saka kuşunun kafasını kaldırıp kaçmak için kıpırdadığını fark etmemişti.
Hayatım boyunca en güzel aldığım haber buydu. Ziyarete geldiğimizde yayan olarak geldiğimi hatırlıyorum. Zeytinburnu'na koştuğum veya yürüdüğüm. Değişen bir şey var mı? <laughs> Meğer insan sevinince çok hızlı koşarmış.
Bugün ben yukarıdayken babamın omuzlarındaydım. Zeytinburnu Spor ilk golü atınca sevinçten neredeyse aşağıya düşüyordum.
Caminin bahçesindeki ihtiyarlara çay servisi yapmaktı ilk işim. Ne öğrendiysem o ihtiyarlardan öğrendim.
Kışı nerede ve kiminle geçirdiğin önemlidir.
İnsan birbirini en çok kışın tanır.
Kışı evinde geçirmediğin her gün soğuk kemiklerine işler. İşte benim hikayem de Zeytinburnu'ndan çıkıp kışı geçirmek için o uzak diyara gittiğim gün başladı.
Öğrencilerimi topladım, İstanbul'u fethetmeye götürdüm. Gemiler nereden yürütülecek, surların hangi kapısından hücum edilecek hep beraber karar verdik. Ve öğrencilerim hepsi birer Fatih vasfıyla evlerine döndüler.
Asıl hikaye şimdi başlıyor.